Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Aklı Selim Hoca ile üslü, köklü ve rasyonel sayıların ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, hemen ilk videomuzun bittiği yerden, yani kaldığımız yerden devam edelim. Bir altın döküm ustası kök yetmiş beş ve kök yüz sekiz gram olan iki külçe altını aynı kapta eriterek bir gramlık küre şeklindeki parçaları elde etmek istiyor. En çok kaç tane? Yani kök yetmiş beş nedir? Kök yirmi beş çarpı üç. Kök yüz sekiz otuz altı çarpı üçtür. Doğru mu? Yani beş kök üç artı altı kök üç. on bir kök üç mü yaptı arkadaşlar? Bu da nedir? Kök yüz yirmi bir çarpı üç. Yani kök üç yüz altmış üç mü? E kök üç yüz altmış üç hangi iki sayı arasındadır? Kök üç yüz altmış üç hangi iki sayı arasındadır? yirmiden küçük, on dokuzdan nedir? Büyüktür. Ha, en fazla ne kadar oluşturabilirim? on dokuz oluşturabilirim arkadaşlar. Bir cismin gölgesinin boyu kendi boyunun kök üç olduğu, kök üç katı olduğu bir ortamda x metre uzunluğundaki bir ağacın gölge uzunluğu yirmi birdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Benim eğer boyum x ise bunun kök üç katı yirmi birmiş. Bölü kök üç dedim. Doğru mu? Buradan ne geldi? yirmi bir kök üç mü geldi? Bunu ne yaptım? Kök üçle genişlettim. Şöyle x'im ne geldi arkadaşlar buradan? yirmi bir kök üç bölü üç mü? Yani yedi kök üç. yedi kök üç ne demek? Kök kırk dokuz çarpı üç. Bu da ne demek? Kök yüz kırk yedi. Peki kök yüz kırk yedi hangi iki sayı arasındadır? Hangi iki tam sayı arasındadır? on üç ile on iki ile. Çünkü on üç kök yüz altmış dokuz, on iki yüz kırk dört. Yani cevabı Denizli şeklinde bulacağız sayın arkadaşlar. Yavuz oyuncak arabasının boyunu on santimlik bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçüyor. Arabasının boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Evet, bu tip bir soru belki olabilir. Hani bu seneki durumlardan dolayı bir tık daha kolay olma ihtimali yüksek sınavı. Bu sekizden biraz fazla ama birden başlamış. Yani aslında sıfırla şu şekil yedinin biraz arasında. Yani yediden biraz fazla olacak. Bu nedir? Kök elli. E yedi nedir? Kök kırk dokuz değil mi? Ya cevabımı zaten direkt buldum. Ya şu kök yetmiş beş, kök kırk dört, kök kırk beş, yani kök otuz ikidir bunlar. Bunlar olamayacağı için cevabımı Adana şeklinde bulacağız arkadaşlar. Ya burada ne demek istiyor? Bir kenar uzunluğu beş kök iki olan kare biçimindeki bir masa örtüsü varmış. Bu aşağıdakilerden hangisini örtebilir diyor. Masa örtüsünün boyu ne kadardır arkadaşlar? Kök cinsinden. Kök yirmi beş çarpı ikiden kök elli. Birinci Kök on üç şurada, kök on üçtü şurada. iki kök on üç. Bu da nedir? dört çarpı on üçten elli iki mi arkadaşlar? İkincinin boyu kök on bir, kök on bir, iki kök on bir. Bu da nedir? Kök kırk dört mü arkadaşlar? Evet, üçüncü iki kök üç, iki kök üç, dört kök üç yaptı. dört kök, pardon şöyle dört kök üç. on altı çarpı üç kök kırk sekiz. Ha, hangisi kök elliden küçüktür? iki ve üç. Yani bir örtmez. Cevabını Denizli şeklinde bulacağız arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir süs eşyaları e, mağaza bir masa üzerinde cam süs eşyaları verilmiştir. Bu eşyadan dört kök beşten daha yüksekte at, horoz ve e, kavanoz diyelim ona. Daha yüksekten düştüğünde kırmaktadır. Ha, normalde bu masanın boyu ne kadarmış? Önce onu bulalım. Masanın yüksekliği yaklaşık olarak yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. Bu ne kadardan düşünce on altı çarpı beş kök seksenden. Bu ne kadardan düşünce kırılmış? otuz altı çarpı iki kök yetmiş ikiden fazla. Bu da dokuz çarpı yedi kök altmış üçten fazla. Ha, şu kök seksende kırılır, kök yetmiş beşte kırılmaz. Şu kırılır, bir de şu kırılır. Yani e, horoz ve kavanozumuz kırılabilirmiş arkadaşlar. Şöyle küçülteyim bunu da. Hı. Darbuka, gitar. Evet, kök cinsinden verilmişse hemen kök içerisine alın arkadaşlar. Kök içerisine alırsam yaklaşık değerim yirmi beş çarpı dörtten ne, yirmi beş çarpı ikiden ne gelecek? elli. on altı çarpı altıdan ne gelecek? doksan altı. dokuz çarpı yediden ne gelecek? altmış üç. En fazla hangisi? doksan altı daha büyüktür. Kök doksan altı. Yani gitar büyüktür. Davul o da büyüktür. Darbuka. Ceyhan şeklinde bulacağız arkadaşlar. Kenar uzunlukları iki üzeri x ve üç üzeri x santim olan dikdörtgen biçimli fayanslarla kare biçimde bir yüzey şekildeki gibi kaplanmıştır. Bu yüzeyi kaplamak için en az iki yüz on altı fayansa ihtiyaç olduğuna göre x kaçtır? EBOB EKOK sorusuna benziyor biraz. Ee, en az dediği için ben şöyle bir ekokunu bulsam iki üzeri x ile üç üzeri x'in. Bu da ne yapar? altı üzeri x yapar. Yani normalde şu bir kenarım aslında ne kadarmış? altı üzeri x'miş. Büyük alan bölü küçük alan bana Neyi verirdi arkadaşlar? Fayans sayımı. Yani altı üzeri x çarpı altı üzeri x bölü iki üzeri x çarpı üç üzeri x iki yüz on altı eşitmiş. Şu altı üzeri x de şunlar birbirini götürdü. altı üzeri x iki yüz on altı eşitmiş. iki yüz on altı nedir? altı üzeri üçtür arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üstler de eşit olmak zorunda. X'im ne geldi? üç geldi arkadaşlar. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere iki üzeri A, üç üzeri B yirmi beşmiş. İşlemleri artı, çarpı ve bölme sembolü birin yerine kullanılmıştır. Ve bunlar hangileri diyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmem gereken nokta şu. İkisi de pozitif, üçü de pozitif dediği için ben yirmi beş sonucunu ikiyi üçe bölüp veya ikiyi üçle çarpıp bulamam. Çünkü neden? Mesela iki çarpı üç altıdır. dört çarpı dokuz otuz altıdır. Hani yirmi beşe denk gelmez. O zaman çarpı bölü çarpı gitti. Ha, şunlardan birisi. Eğer burası iki üzeri a artı üç üzeri b yirmi beş ise iki üzeri a yani iki üzeri dört artı üçün karesidir. Ha, a dörtmüş, b neymiş? ikiymiş arkadaşlar. A dört B iki ise yerine yazdım. iki üzeri altı çarpı diyelim, mesela örnek verelim. Çarpı iki üzeri üç, iki üzeri üç eşit olur mu? Hayır. iki üzeri dokuz eşit olur arkadaşlar. O zaman Adana gitti. Cevabı ne olacak? Denizli olacak. Deneyelim. Ee, buradan C eksi B mesela buradan bölü dersem ben iki üzeri altı bölü iki üzeri üç ne demektir? Tabanlar aynıysa üstler ne yapılacak arkadaşlar? Çıkarılacak. Bu şekilde bulacağız. Evet, hazırlamış olduğum P D F'deki sorular bunlardan ibaret. Şimdi sizlere bir de ne yapacağım? Çıkmış soruları çözeceğim. Aslı doğum günü pastasını açtı ki dört eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimle Burcu, Cem ve Deniz arasında eşit miktarda paylaşmıştır. Buna, buna göre bu pastada Cem'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı nedir? Önce benim pastayı ne yaptım? bir bölü dörde ayırdım. Sonra bunları her birinin içerisinde neye böldüm? bir bölü üçe. Nedir? bir bölü on iki. Her biri pastanın tamamından ne kadar alır? bir bölü on iki alır arkadaşlar. Evet, sorumuz bu kadar nedir? Basittir arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimdeki iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parçayı beş eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. Emel içindeki iki litre bulunan içinde iki litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan yeni görünüm aşağıda verilmiştir. Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir? Şimdi bakalım hemen. Ben ne diyorum arkadaşlar? Tüm şişe ne kadar birim olur? Tüm şişe, şöyle kalemi şuradan hı, alayım. Bir an mouse durdu yine. E, dört parçaya böldüm. Sonra da beş parçaya böldüm. yirmi birim vardır.
Doğru mudur? E tamamı iki litre olduğuna göre iki bölü yirmi litredir. Her bir birim. Her birim arkadaşlar bak bir birim iki bir birim diyeyim şöyle daha net görülsün. Bir birim iki bölü yirmi litredir. Şimdi ben ne kadar birim içtim buradan? bir, iki, üç, dört, sekiz birim içtim değil mi? Evet tamam doğru sekiz birim. sekizin iki bölü yirmisi ne yapar? Bu benim aslında kalanımı verecek. Ya pardon daha doğrusu içtiğim su miktarını verecek. E, ne yapacağım buradan? sekiz, yirmi, dörde böldüm. iki, dörde böldüm. beş. Ha, iki çarpı iki, dört bölü beş bulacağız arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne şeklinde olacak. Aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçanın sayısının tüm parça sayısının oranı ile, ile bir kesir ifade ediliyor. Bu kesirin kareköküne eşit olan kesiri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tane daha boya, pembe renge boyanmalıdır? Ha, karekökünü nasıl bulacağım? Ee, nedir boyalı olan dokuz, boyasız olan toplamı on altı. Bu da nedir? üç bölü dört. Ha, ben şunu diyorum. dokuza kaç eklersem, yani şöyle diyelim daha doğrusu, on altının üç bölü dördü nedir desem. dört, dörde böldüm bir, dört çarpı üçten on iki. Ha, on iki birim boyanması lazım. Ha, dokuzu boyanmıştı. X'i daha boyanırsa on iki olur. dokuzu diğer tarafa attım. X ne geldi arkadaşlar? üç geldi. Cevabım Ceyhan olacak. Evet, geçen sene çıkmış hem üslü hem rasyonel sayı sorusudur. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesinde bir buçuk metre, üst bölmesinde sıfır virgül beş metre yüksekliktedir. E, tamamı ne kadardır arkadaşlar bunun? iki metre. Uğur Böceği iki metreden az. Kök iki kök bire daha bir yakın. Doğru mu? Gitti. Kök üç nedir? Olabilir. Kök beş iki virgüllüdür. Gitti. Kök altı gitti. Kök yedi gitti. Ne kaldı? Kök üç kaldı arkadaşlar. Eline bir oyun hamuru alan Melis şekildeki gösterdiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu üç iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda sekiz parça oyun hamuru elde ediyor. Ee, Diyor ki ne diyor bakalım. iki yerine üç parça ayırsaydı dördüncü adımda. Ha, burada ne? iki üzeri sıfır doğru mu? iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dörtte gidecek. Eğer ben bunu üç parça ayırırsam üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç. Dördüncü adımda ne olacak? üç üzeri dört. O da nedir? seksen bir parça elde ederiz arkadaşlar. Evet, iki bin on sekizde çıkmış basit bir sorumuzdur bu da. İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bin bir milyon yarışmacı katılıyor. bin dersem yanlış olur. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor. Sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Ve buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır diyor. Şimdi normalde ben şunu yapmam lazım. Ee, bir milyon ne kadardır? Yani üslü sayı olarak on üzeri kaçtır bu? altı mı yapıyor? Evet, on üzeri altı yapması lazım. Ha. on üzeri altı. bir bölü beşi elendiyse dört bölü beşi ne yaptı? Kaldı. Şimdi benim on üzeri altı tane yarışmacım var. Birinci turda dört bölü beşim kaldı. İkinci turda bunun dört bölü beşi. Üçüncü turda bunun dört bölü beşi. Dördüncü turda bunun dört bölü beşi. Beşinci turda dört bölü beşi. Altıncı turda dört bölü beşi. Teker teker yazdım. Yani bu on üzeri on çarpı aslında hepsi aynı olduğu için dört bölü beşin altıncı kuvveti. onu beşe böldüm. iki mi? sekiz üzeri altı. Bu da nedir? iki üzeri üç, altı kere üç, on iki mi? Pardon, altı kere üç, on sekiz. iki üzeri on sekiz Bursa şeklinde bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üslü köklü rasyonel sayı videomuz, soru çözüm videomuz bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizlere güveniyorum. Yani e, öncelikle az önceki videomda da bahsettiğim gibi sabahları, yani e, bir önceki iki videomda bahsettiğim gibi artık erken kalkın. Yani yarın sınava girecekmişsiniz gibi kalkın ve aynı saatte deneme çözün. Ve şunu tavsiye ediyorum, maskeli deneme çözmeye çalışın arkadaşlar. Alışın, ne olur ne olmaz. Hani zorunlu tutabilirler her an. Onun için e, maskeli deneme çözmenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz bizim parabol olacak. Onu da çekip hemen e, gün içerisinde atacağım. Tekrardan hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.